Evet sevgili hocam, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Evet. Şimdi panik atak sorunu yaşayan, bundan kurtulmak isteyen, bu sorundan muzdarip olan yüzlerce danışanımız var bizim.
Evet.
Sen bir günlük panik atak terapisine katıldın. Şimdi daha önceden neler yaşıyordun? Şu anda nasılsın? Bize bu süreci anlatır mısın?
Şimdi daha önce sıkıldığım zamanlarda, sinirlendiğim zamanlarda, gerildiğim zamanlarda, kapalı yerlerde kaldığımda veya bir yani gerek kendimle gerek bir başkasıyla ilgili sıkıntılar, problemler yaşadığımda böyle kalp sıkışması, ölüm korkusu, öleceğim hissi. Ondan sonra bunun yanı sıra işte ateş, ağrı, sancı bağlı olarak uyuşmalar gibi şikayetleri çok yaşıyorum.
Uyuşmalar, baş dönmesi, mide bulanması gibi sorunlar yaşıyordun.
Evet, evet. Evet, baş dönmesi, mide bulanması. Hani
Kaç yıldan beri bu problemi yaşıyordun?
bu aşağı yukarı 15 yıldır var. 15 yıldır var. Sürekli hani çok doktora gittik. Yaptırmadığımız tetkik kalmadı. Yani film çektirmediğimiz film kalmadı, tahlil kalmadı. Her şeyi yaptırdık.
Hepsini yaptırdın.
Hiç problem yok.
Evet. Yok. Temiz çıkıyor.
Turp gibisiniz diyor doktorlar.
Ama sonuçta
He. Ama benim bir problemim var.
panik atak teşhis terapisi konuldu.
He, benim bir problemim var.
Evet. Peki terapiye katıldın. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun?
Katıldım en son. Çok rahatlamış hissediyorum, gevşemiş hissediyorum.
Evet.
Yani ataklar şimdilik bitti gibi gözüküyor.
Ataklar bitti.
Bitti.
Evet, rahatsın.
Rahatım.
Çalışmalarını yapıyorsun gene.
Aynen çalışmalara devam ediyorum.
Devam ediyorsun. Evet.
Ama çok rahatım. Yani hiç eski belirtilerin hiçbiri yok.
Çok rahat. Bir günlük panik atak terapisinin bu kadar başarılı olacağını tahmin edebiliyor muydun?
Atakları aslına bakarsanız ben hiç inanmayarak geldim.
Evet.
Yani sürekli ben sizi duydum, çalışmalarınızı duydum, çalışmalarınızın neticelerini çok duydum. Fakat hani bunların yani gerçeği yansıttığını çok düşünmüyordum.
Başarılı düşünmüyordum.
Doğruyu konuşmak gerekirse.
Çünkü panik atak vakaları genelde obsesif düşünürler, negatif düşünürler.
Evet.
Peki senin gibi bu sorunu yaşayan arkadaşlara ne tavsiye edersin?
Kesinlikle katılmalarını tavsiye edeceğim. Çünkü hani ben bir panik atak hastası olduğum için ne kadar panik atak hastası varsa çevremde hepsiyle ortak noktalarda buluşuyoruz. Yani konuşuyoruz da hani bu konuyla ilgili biriktirdiğimiz doneleri, yaşantılarımızı, deneyimlerimizi mutlaka birbirimize paylaşıyoruz.
Paylaşıyorsun.
Ben dediğim gibi kesinlikle hani ben hiç inanmayarak acaba ya bir umut belki doğrudur diyerek gelmiştim fakat doğruluğunu kendim yaşayarak gördüm.
Kesinlikle tavsiye ediyorsun. Gördün.
Kesinlikle de çevremdeki herkese bunu tavsiye edeceğim yani.
Biz de zaten şu anda senin gözünün içindeki o ışığı, hayat, yaşama aşkını, şevkini görebiliyoruz. Bu röportajı verdiğin için teşekkür ediyoruz hocam.
Çok ben teşekkür ederim hocam.
Evet.
Ne demek, ben mutlu oldum. Bunu da herkesle paylaşmaktan imtina etmem yani.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.